Ya öncelikle biz yaşamak istiyoruz.
Şöyle bir memleketimizi kalkındırmasını bekliyoruz. Kesinlikle ki halini görüyorsunuz memleketimizin. Yerle yeksan olduk.
Kendi evlerimizde oturmak istiyoruz. Kendi, benim burada dükkanım vardı, karşıda anneannem vardı, vefat etti. Biz gene kendi iş yerlerimizde, kendi evlerimizde bir hayatımıza devam etmek istiyoruz.
İyi Parti olsun, sorun değil. Yeter ki bize merhaba desin ya. Buradaki bizim belediye başkanı ne geldi, ne gitti, ne geçmiş olsun dedi, evimiz yıkılacak, hiçbir kimse gelmedi.
İnşallah kim rahmetli olacak millete, inşallah o kazanır.
Ee, bu bir kampanya ilanı değil, seferberlik ilanıdır dedim, tırnak içerisinde koydum. Önce burayı yeniden ayağa kaldırma, hayalimi gerçekleştirmemi sağlayın. Sonra bu seferberlik çağrıma uyun, tüm paydaşlarla beraber Hatay'ı yeniden ayağa kaldıralım. Şu kısa vadeli planları bile, ya gelin hep beraber en başta ben, ben, ben kendi ellerimle toplam. Şu çöpleri kaldıralım, kazma küreği alalım, şu molozları bir düzleyelim, toprak getirelim, atalım, biz ekelim, biz biçelim, yeşertelim, hayat verelim bu şehre tekrardan.
Yollarımız çok kötü görüyorsunuz. Çevre çok kötü. Her yer toz. Ee, doğru düzgün yemek yiyemiyoruz. Ee, doğru düzgün gezemiyoruz. Ee, arabalarımız, motorlarımız mahvolmuş durumda. Onun dışında yaşam yok zaten. Sadece yaşamaya çalışıyoruz. Yani nefes almak, yaşamaksa Hatay'da şu an bunu yapıyoruz sadece.
Gerçekten de e, memleketimizi memleket meselesi haline getirmesi gerekiyor.
Bizi en iyi bir şekilde bu depremden kurtaracak ve altyapıyı daha iyi bir şekilde kaldıracak başkanı bekliyoruz.
Yani kendi menfaatini düşün, düşünen hep onlar başa geliyor. Hele bir altyapının projesini kurup bu insanlar eşit olarak her, herkes iyi yaşasın, herkes okusun, öğrensin.
Şöyle, sonuçta yok olmuş bir şehir var burada. E, hepimiz burada yaşıyorduk ve şu anda bütün hayatımız alt üst oldu. E, tamamen şehrimizi eskisinden de daha iyi bir konuma getirecek. E, bu uzun süreli süreçte, yani on sene gibi bir süreçte tamamen e, iyi bir hizmet verecek bir belediye başkanı arıyoruz biz.
Ee, onlar için yapılacakları hemen size özetleyeyim. Ama önce şunu söyleyeyim. Onlar için yapılacaklar bugün.
En kısa zamanda değil, bugün. Hatay'ın tarihi ve kültürel yapısını muhafaza ederek müreffeh, bunun içini dolduruyorum projelerimle, sanayiyle, turizmle, tarımla, tarıma dayalı sanayiyle, lojistikle, teknoloji merkezleriyle, girişimciliğin özendirilmesi ve geliştirilmesiyle müreffeh, uygar, afetlere dirençli ve yaşanabilir bir Hatay'ı yeniden inşa etmek. Yeniden inşa etmek derken eski çarpıklıkları, eski hataları tekrar ederek ya da eski haliyle tekrar inşa ederek değil. Planlı, programlı, günümüz teknolojisine, malzeme teknolojisine, mühendislik bilimine, mimarlık bilimine, arkeoloji bilimine, sanat tarihi bilimine ve diğer e, disiplinlere uygun olarak eskisinden daha iyi yeniden inşa etmek. Tarihi bölgeler, tarih korunarak, tarih yeryüzüne çıkarılarak, tarihi bölgelerdeki gecekondular yıkılıp orada yaşayan hemşirilerimiz uygar başka yaşam alanlarına taşınarak, uygar yaşam bölgelerindeki iş yerlerine taşınarak Hatay'ı sadece Türkiye'ye değil, dünyaya tekrar kazandırmak. Gençler bizim geleceğimiz ve benim de gerçekten üzerinde hassasiyetle durduğum bir konu. Gençler, onların eğitimi, onların gelişimi, onların gelecekteki ekonomiye, topluma, yönetime kazandırılmaları. Gençlerin e, gelişimi için etkileşim çok önemli. Bugün neden üniversite kampüsleri var? Her şey online. Evlerinde otursunlar, bilgisayardan dersleri hocaları anlatsınlar, sınavlarını versinler, tezlerini hazırlasınlar. Hiç o öğrenci kampüsteki bir öğrenci gibi olur ve gelişebilir mi? Hayır. Orada bir etkileşim var. Hocalarından, birbirlerinden bir etkileşim içerisindeler ve olmak zorundalar. Dolayısıyla sosyal alanların da sadece bunu bir rekreasyon alanı, bir e, oturup dinlenme alanı olarak düşünmeyin. Bir sosyalleşme alanı olarak onların gelişimine çok büyük katkısı ve etkisi var. Bu nedenle belediye olarak gençlerimizin sosyalleşme alanlarını da iyi tasarlamalı ve planlamalıyız. Önce benim Büyükşehir Belediye Başkanı ve Hatay Koordinatörü olarak tırnak içerisinde söylüyorum, ödevimi yapmam lazım. Onları cezbedeceğim. Tıpkı Hatay yeniden vizyonum beni Hatay'ımda bulunmak ve Hatay'ı yeniden inşa etmek için nasıl motive ediyorsa onları da aynı şekilde motive edip vatanlarına, topraklarına getirmem lazım.
Şimdi şöyle büyük bir e, kararsızlık içerisindeyiz. Çünkü ortada başarısız, depremden sonra sınıfta kalmış başarısız bir belediye var. E, yeni adaylar var.
Tabii ki de kimin ne yapacağını kestiremiyoruz ama tabii ki memleketimiz için en iyi olacak adayı düşünüyoruz. Bu da şu an kafamızda net değil.
Ya açıkçası kafam çok karışık, hiç bilmiyorum. Çünkü e, yollarımız, şehrimiz berbat durumda. İstiyorum ki şöyle e, şehrimizi kalkındıracak biri gelsin. Tabii ki kullanacağım, bu benim görevim. Ama hiç ne ayağım gidiyor ne de elim o mührü basmaya gidiyor.
Biz e, bizi en iyi bir şekilde kaldıracak başkan ve en iyi parti ol- olacak değil, herhangi bizi en iyi bir şekilde kaldıracak bir Hatay'ı düşünüyoruz.
Şimdilik böyle karar verdiğim bir parti yok ama dileğimiz Allah'tan bu ülkeye yararlı, ahlaklı, güzel insanlar yetişsin diye böyle rahmetli olan, Allah tarafından rahmetli olan insanlar gelsin, temennimiz bu Allah'tan. Başka düşünmüyorum.
otuz bir Mart'ta sandığa küsmek yok. Biliyorum, biliyorum, duyuyorum. Söylüyorsunuz ama kulağıma söylüyorsunuz. Çoğunuz sandığa küsmüşsünüz, umutsuzmuşsunuz. Ben bu kişiye hayatta oy vermem. Asla oy vermem. Ama elimi kessen de başkasına oy vermem. O zaman sandığa gitmeyeceğim. Demokrasi bu değil. otuz bir Mart'ta lütfen kalkın, sandığa gidin. Oy verin. Oyunuzu bana verin.